Mavili mavilendim, kapına kilitlendim. Evet, enerjisiyle bizi uçuran Türkçenin divası Nazlı Hoca'nın kanalına hoş geldin, sefalar getirdin. Nasıl bir giriş oldu? Bence güzel oldu. Neden bu enerjimin sebebi ne? E, Bodrum'dan geliyorum. Kıyafetimden de anlaşılacağı üzere e, mavilendim. Enerjim iyi. Çok güzelim. Sana bu videonun sonunda imza attıracağım. Yaz bunu bir kenara, tamam mı? Bugün olay bitiyor. Bugün artık e, bu başlığı, bu büyük başlığı bugün bitiriyoruz. Çok şükür bitecek. Evet, canlarım, bir önceki dersimizde ne yaptık? Ek eylemi bitirdik. Ne kaldı hocam? Artık toparlayacağım, tamam mı? Son olarak sana kişi, şahıs ekini anlatacağım. Kişi şahıs ekini anlatacağım. Çok önemlidir. Önemli detaylara değineceğim. Çok iyi dinle beni. Bir, kişi ekleri fiillere geliyor. Tamam. Fiiller hangi ekleri alabiliyorlar? Fiiller yapım eki alabilirler. Yazalım mı bir kez daha? Hadi yazalım. Fiiller yapım eki alabilir. Yani isim de alabilir onu, fiil de alabilir. Tamam. Fiiller mame olumsuzluk ekini alabilir. Tamam. Fiiller başka ne alabilirler? Ek eylem alabilirler. İsim de alıyor gerçi ama fiil de ek eylem alabiliyor. Tamam. Burası kişi eki alabiliyor. Kişinin bir diğer adı şahıs ekidir. Örnek verelim. Tanımıyordum. Seni önceden tanımıyordum. Tanımak fiil. Önce bildiklerinizi hemen böyle söyleyeceğim. Yor şimdiki zaman, şimdiki zaman kip eki. Hemen size ses bilgisiyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Yor ekinin yanında mı, mi, mu, mü gördüyseniz bakın istisnasız hepsinde daralma var diyeceksiniz. Çünkü sizin olumsuzluk ekiniz ne? Mame. Bu mame olumsuzluk eki mı, mi, mu, mü olduğu anda hangi ses olayı görülüyor burada? Daralma görülüyor. Sakın unutma. Peki tanımıyordu. Tanımıyor idi. Bu ne? Bu da ek eylem. Adı ne? Hikaye. Yedi. Tanımıyordum. Kim? Ben. Bu ne? Bu da ben anlamı katıyor. Bu eylemi yapan kişi kim? Ben. Buna ne diyeceksin? Birinci tekil kişi diyeceksin. Cepte mi? Cepte. Peki. İki.
Bu kurumda memurdum. Memurdum yüklem mi? Evet. Memur kelimesi isim mi? Evet. Buradaki du, idi diye okuyabiliyorsun. Ek eylem mi? Evet. Ya buna zaten kipeki diyemezsin. Kipekleri daima fiile geliyor biliyorsun. Memurdu, memur idi. Sondaki m yine ben anlamı katıyor. Ne oldu? Evet, burası isim. İsim ek eylem aldı. Kişi eki bu sefer ne yaptı? Ek eylemden sonra geldi. Buraya ne diyeceksin yine? Birinci tekil kişi diyeceksin. Tamam mı? Tamam. Peki şöyle desek, dikkat. Bu kurumda memurum. Buradaki um ekine kişi eki diyeni ben yakarım. Önceki bak, benim öğrencim şu ana gelmiş öğrenci, tamam mı? Buna kişi eki derse ben onu yakarım. Sakın, sakın. Ben size ne söylemiştim? Bu kurumda memurum. Memurum yüklem mi kuzum? Evet. Memur kelimesi isim mi kuzucum? Evet. Bir cümlenin yüklemi isimse, isme gelen ım, hatta yazıyorum bak. Iz, sın, sınız, lar. Ne eki kuzucum bu? Ek eylem. Hangi ek eylemdi hocam bu şovu yapan? E bizim bir tane asi çocuğumuz vardı ya, bir asi ek eylemimiz. Dır. Geniş zaman ek eylemi vardı ya, işte o. Dır geniş zaman ek eylemi bir cümlenin yüklemi isim olduğunda bazen hiç yazılmıyordu. Ama biz yine diyorduk ki e, efendim siz yazılmadınız ama biz sizin varlığınızı kabul ediyoruz diyorduk. Bir cümlenin yüklemi isimse her zaman ek eylem vardır. Yazılsın ya da yazılmasın. Ya da bir cümlenin yüklemi isimse senin o asi dır ek eylemi şekil değiştiriyordu. Yani ım, ı, sın, sınız, lar şekline geliyordu. Dolayısıyla buradaki um ne diyeceksin? Buna, buna ek eylem diyeceksin. Mavilim mavilendim. Bak, iyi dinle. Yazalım mı? Nereye yazalım? Şuraya yazalım. Mavilim, mavilendim.
E, günün anlam ve önemine uygun olarak bunu söylememiz gerekiyordu. Mavilim, mavilendim. Mavi isim kökü. Li isimden isim yapan ek. Yapım eki yani. Tattan tatlı gibi. Hocam bir şey soracağım size ya. Tatlı kelimesi, yani tat kelimesi, şimdi isim mi fiil mi? Nasıl karar vereceğim? Gelen eke göre karar vereceksin kuzucuğum. Tatlı dersen oradaki lı isimden isim yapan ektir. Dolayısıyla oradaki tat nedir? İsim köküdür. Ama pastadan, pastadan bir çatal tattı dersen oradaki tı ne? Kip eki. Kip eki daima nereye gelir? Fiile gelir. O zaman ne yapacaksın? Tatmak olarak alacaksın. Yani sen, biz böyle köklere hem isim hem fiil kökü olabilenlere ve anlamları da birbiriyle alakalı olanlara ne diyorduk kuzum? Kökteş, ortak kök, ikili kök, ikiz kök gibi adlar veriyorduk. İşte onun isim kökü mü fiil kökü mü olup olmadığını anlamak için cümleyi okuyacaksın ve eke bakacaksın. Sakın unutma. Maviden mavili, tamam. Mavilim benim, bana ait. Buradaki ne eki? Burası iyelik eki. Tamam mı? Buraya gel. Mavilendim. E, mavi isim kökü, tamam. Mavilemek, mavilenmek. Burası ne? Mavilendi. Kip eki, görülen geçmiş zaman. Peki buna ne diyeceksin? E, kip ekinden sonra gelmiş, buraya yazdık. Mavilendim, ben mavilendim. Bu bir eylem. Dolayısıyla buna ne diyeceksin? Buna kişi eki diyeceksin. İyelik ekleri isme gelir. Benim, senin, onun. Bizim, sizin, onların anlamı katar. Hocam bir şey soracağım size. Sevdiğim kız bana abi dedi. Yazayım mı? Yazayım hadi bebişim. Şurayı silelim, tamam mı? Hepsi tahtada olsun. Bak. Sevdiğim kız bana abi dedi. Tamam bebişim. Hocam sen dedin ki e, iyelik ekleri daima isme gelir. Evet kuzum. Ama hocam sevmek fiil. Yavrum, kökü fiil onun. Evet, sevmek fiil. Dık dik ne? Sevdiğim kız diyorsun ya. Sevdiğim kız deyince o sıfat fiil değil mi? An, ası, mez, ar, dik, ecekmişteki dık dik değil mi? E fiilimsiler ne yapar? Fiile isim yapar. Yani senin bu fiil kökün o dık dik sıfat fiili alınca isim oldu artık. Anlaşıldı mı? Buradaki dık dik fiilden isim yapıyor. Fiilimsi. Fiilimsi ekleri yapım ekidir aynı zamanda. Yani sevdik deyince bu artık ne oldu? Burada isim oldu.
Dolayısıyla sen bundan sonra çoğul eki getirebilirsin, iyelik eki getirebilirsin, hal eki getirebilirsin. Yani isim çekim eklerini devamında getirebilirsin. Sevdiğim, benim sevdiğim. Burası ne eki? Burası iyelik eki. Ama hocam ya, ben bu kızı çok sevdim. Öyle hep de, hep de oğlanlardan yürüyorum ya. Hemen yazalım. Bu kızı, bu kızı çok sevdim. Böyle yazdık. Sevmek fiil kökü diyeceksin. Tamam. Diye görülen geçmiş zaman eki diyeceksin. Kip eki diyeceksin. Bu eylemi kim yapıyor? Ben yapıyorum. Buna ne diyeceğim? Buna da kişi, şahıs eki diyeceğim. Anlaşıldı mı bebişim? O zaman şahıs ekleri ya fiillerde işte kip ekinden sonra ya da ya da bir cümlenin yüklemi isimse o isme idi, imiş, iseden birini getir, ek eylem getir. Ek eylemin ardına getiriyorsun. Anlaşıldı mı? Tamam. Çok güzel. Hocam bitti mi? Bitti. Bitirmiyorum ama. Bitirmiyorum, bekle. Tahtayı siliyorum. Tahtayı siliyorum. Instagram e, kullanıyor musunuz bilmiyorum. Ama Instagram'daki o kısa videolarımı muhakkak izleyin. Hatta size şöyle söyleyeyim. Paylaştığım her şey, bakın her şey deneme sınavı taramasıdır. E, deneme sınavlarını yani bir de şey sıkıcı da değil, gerçekten sıkıcı değil. Ya o şöyle oturduğunuz yerde hep video attım çünkü ben hep reels reels, yani oturduğunuz yerde e, ara ara böyle bir beş on dakika bakmanızı tavsiye ediyorum ısrarla. Bakın ısrarla. Yani orası Instagram gerçekten bir hazine. Yine e, binlerce bilgi var içinde. Çok önemli bilgiler var. Her biri sınav sorusudur. E, bir de ne yapıyorum ben orada? Kendimi de gösteriyorum. Yani kendimi derken e, işte spor yapıyorum, onu paylaşıyorum. Paten kayıyorum, onu paylaşıyorum. Yüzüyorum, onu paylaşıyorum. Öne çıkanlarda böyle nazlı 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 diye kutucuklar var. Oralardan da e, beni takip edebilirsiniz. Hani orası başka bir platform olduğu için e, eğlenceli videolara da yer veriyorum. Peki hocam sen bize başka ne söyleyeceksin bu çekim ekleriyle alakalı olarak? Eşitlik eki diye bir şey duyacaksınız. Dikkat edin. Bakın. Eşitlik eki. Deneme sınavlarında seçeneklerde bunu göreceksiniz. Eşitlik eki. Şimdi eşitlik eki C C, C, C. Tabii bu benzeşmeden dolayı Ç, Ç da olabilir. Fakat Türkçe'de C, C, Ç, Ç yapım eki olarak da karşınıza çıkıyor. Çok dikkat edeceksin. Ben hemen onu sana söylüyorum. Bak.
Şimdi Türk özel isim. Türkçe dediğinde buradaki ç yapım ekidir. Neden? Türk milletin adıdır. Türkçe dediğinde Türk dili anlamına katar. Biliyorsun zaten. Özel isme gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Bir ek ayrılmıyorsa devamında gelen ekler de ayrılmıyordu. Olayı zaten biliyorsun. Tamam mı? Yani Türkçe'ye, Türkçe'de, Türkçenin dediğinde kesme işareti yok kuzucum. Burası yapım ekidir. Özel isme gelen yapım ekleri kesmeyle ayrılmaz. Bir ek ayrılmıyorsa devamı da ayrılmaz. Tamam mı? Şimdi bu yapım eki, bu eşitlik eki falan değil. Hani gülmece diyoruz ya, gülmece. Gülmece, güldürmece. Gülmek fiil kökü. Gülmekten gülme oldu, fiilden isim oldu. Gülmeden gülmece, isimden isim oldu. Bu da eşitlik eki değil, bu da yapım eki. Ya da çekmece. Çekmece. Çekmek fiil kökü. Çekmekten çekme oldu. Fiilden isim oldu. C eki ne yaptı? İsimden isim oldu. Bakın bunlar eşitlik eki değil. Şimdi eşitlik eki ne peki hocam? Bakımından gibi bir anlam katıyor. Eşitlik anlamı katıyor. Bakımından. Ee, diyor ki işte boyca, boyca e, birbirlerine uygunlar. Mesela boy bakımından, boyca. Boyca dengini bulmuş. Buradaki ca ekine işte bu adamlar ne diyor? Eşitlik eki diyorlar. Ya da işte dostça diyor, arkadaşça diyor. Ondan sonra kardeşçe diyor, kardeşçe yaşayalım diyor. Bunlara eşitlik eki diyorlar. Seçeneklerde göreceksin. Bunlar, bunlar yapım eki, bunlar eşitlik eki değil. Peki hocam, şimdi eşitlik ekini de e, çekim eki olarak alan kaynaklar var işte. Hani ben size mame için ne demiştim kuzum? Mame olumsuzluk eki demiştim. Tamam. Bazı kaynaklarda yapım eki, bazısında çekim eki olarak geçiyor. Seçeneklere şöyle bir bakın dedim. Tamam mı? Bunda da aynısını yapacaksın. Yani bunu bazısı, mesela ben yapım eki olarak. Yani neden yapım eki olarak alırım biliyor musun? Dostça ayrılalım. Şimdi dost isim mi? Evet. Dostça ayrılalım deyince ayrılmak fiil mi? Evet. Nasıl ayrılalım? Dostça. Dostça kelimesi zarf mı?
Dost kelimesine, dost ismine ça eki geldi ve bu sözcüğün türü değişti değil mi? Evet. E bir sözcüğün türünü değiştirdiğinde, ismi fiil yaptığında, ismi sıfat yaptığında yapım eki demiyor musun? Diyorsun. Dolayısıyla ben, ben yapım eki taraftarıyım. Ha, yapım eki mi, çekim eki mi sorulmuyor çok. Sana ne diye soruluyor biliyor musun? Seçeneklerde şey yazıyor. Eşitlik eki kullanılmıştır ya da kullanılmamıştır diyor. Eşitlik eki işte bunlar. İşte boyca, dostça, kardeşçe, insanca falan deyince işte onlar. Ha, bunlar hayır. Bunlar değil. Bunlar yapım eki. Anlaşıldı mı? Osmanlıca diyorsun, Türkçe diyorsun, Fransızca diyorsun. Bunlar, bunlar yapım eki. Bu eşitlik eki değildir. Birincisi buydu. Artık cila yapıyorum bak farkındaysan konuyu bitirdim. Artık cila üzerine kalan yerleri rötuşluyorum. Hemen kameramı kontrol ediyorum. Çok iyi gidiyoruz. Vasıta eki. Vasıta eki. Kuzucuğum vasıta eki de iledir. Vasıta eki ile. İle edatına vasıta eki diyorlar. Hocam ile benim karşıma L la şeklinde de geliyor mu? Tabii ki geliyor. Peki L la şeklinde geldiğinde hani buradaki i düştü ya, ünlü düşmesi olarak sayılıyor mu? Sayılıyor. Peki ben bunun vasıta eki mi yoksa hani e, bağlaç mı olduğunu nasıl anlayacağım? Nasıl anlıyordum bebişim? Gördüğün yere V getiriyorsun. Tamam mı? V gelebiliyorsa V'nin bağlaç olduğunu biliyorsun. V bağlaçtır. Sen L L'yı gördüğün yere V getirebiliyorsan buna ne diyeceksin? Bağlaç diyeceksin. Getiremiyorsan ne diyeceksin? Edat diyeceksin. İşte buna, buna vasıta eki diyorlar. Anlaşıldı mı? Çekim eki. İçlik ekte uyduramadığımız için hani sonrasında böyle veriyorum. Bu da tamam mı? Bunu da anladın mı? Vasıta ekini göreceksin. Parçayı verecek sana, bu parçayla ilgili hangisi söylenebilir, söylenemez tarzındaki sorularda seçeneklerde yazacak. Diyecek ki eşitlik eki kullanılmıştır ya da vasıta eki kullanılmıştır diyecek. Ha buna, buna çekim eki de ya, bunda sıkıntı yok. Hani bunda seçeneklere yine bak ama bunda sıkıntı yok. Sıkıntı bence C C'da. Bu da tamamdır. Bu da tamamdır. Hatta ben, ay hadi söylemeyeyim, boş ver. Şimdilik söylemeyeyim. Bir şey daha var da onu boş verin. Kafanızı karıştırmak istemiyorum bu anlamda. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde? İyi dinle. Bir kip eki Cümleye beğenme anlamı katmıştır. Hocam, mavi size çok yakışmış. Mavi size çok yakışmış. Yakışmak fiil mi kuzucuğum? Evet. Buradaki mış eki kip eki değil mi? Öğrenilen, duyulan, belirsiz, geçmiş zaman dediğin o kip değil mi? Evet. Peki burada zaman anlamı mı var? Evet, bunu kip eki olarak sayıyoruz. O da sıkıntı yok. Bu bir kip ekidir. Ama burada cümleye ne anlamı kattı? Beğenme anlamı kattı. Mavi size çok yakışmış dediğinde bir kip eki cümleye ne yaptı? Beğenme anlamı kattı. Peki hocam benzin atmış. Ah, hani beti benzi atmış derler ya. Benzin sararmış. Orada ne anlamı katıyor mış eki? Fark etme. Fark etme anlamı katıyor. Bir şaşırma, bir fark etme anlamı katıyor. Ya da ya az önce dizi izlerken uyuyakalmışım. Uyuyakalmışım. Dizi izlerken uyuyakalmışım. E kalmak bitişik yazılır aynı zamanda. Birleşik bir fiildir. Uyuyakalmak. Uyuyakalmışım deyince buradaki mış ne yaptı? Farkına varma anlamı kattı. Daha sonradan farkına varıyorsun. Böyle soruyla da karşılaşabilirsiniz bebişim. Bunu da yaz bir yere, tamam mı? Hani e, hocam bir şey soracağım size. Siz şimdi bize fiiller konusunu anlattınız ya. Anlattım. Ben mesela test kitabını açsam fiillerden soru çözebilir miyim? Ya onu çözersin. Getirin oradan bir elli soru daha getirin dersin. Tabii ki çözersin bebişim. Tabii ki çözersin. Peki hocam ek eylemi çözebilir miyim? Onu da çözersin. Hepsini çözersin. Bak fiillerde bir şey daha söyleyeyim size. Hani çözeceğim deyince, soru çözeceğim deyince şu soru kalıbıyla karşılaşacaksın. Çekimli eylem. Çekimli eylem. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi çekimli eylemdir? Çekimli eylem. Ya da işte kaç tane çekimli eylem vardır? Ne demek bu çekimli eylem? Kuzum, kip, kip, eki, alan. Hocam kip eki dedin ama hani emirin kip eki yok. Parantez açıyorum. Emir dahil. E, emiri de sonuçta kip başlığında anlatmadım mı kuzucuğum? Anlattım. Emir de dahil. Kip eki alan tüm eylemler Çekimli eylemdir. Gel. Çekimli bir eylem mi? Evet. Gelin. Tabii gelin, hani gelinle damattaki gelini kastetmiyorum. Cümleyi oku. Yarın bana gelin dersen oradaki. Ya da kibar söyleyelim hadi. Geliniz dediğinde bizler kibar bir kibar geliniz dersen tabii o diğer. Ay kendi kendimi yakıyorum. Ama yapacak bir şeyim yok. Sadece altı çizili kelimenin okunmayacağını sana anlatıyorum. Anladın mı bebişim? Siliyorum bunları. Gelinle kafanızı karıştırmayın. Anladınız değil mi olayı siz? Oku, okusun, sen medeniyet okusun. <laughs> Bak şimdi. Sen, sen medeniyet okusun. Tamam. Bu gençler üniversite okusun. Hadi buyur buradan yak. Sen medeniyet okusun. Medeniyet okusun yüklem. Hocam ben onu sadece okusun yüklem derdim. Nasıl derdin? O bir ad tamlaması. Ne oku? Medeniyet oku. Belirtisiz bir ad tamlaması. Şuradaki u, iyelik eki. Bu bir isim tamlaması. İsim. Bu cümlenin yüklemi isim. Ne bağırıyorum be? Ha, o zaman buradaki sun ekine ne diyeceksin? Ek eylem. Bir cümlenin yüklemi isimse isme gelen ım, ı, sın, sınızlar ek eylem. Peki bu gençler üniversite okusun. Okusun yüklem. Okumak fiil. Okusun, onlar okusun. Bu ne? Kişi eki. Bu çekimli bir eylem mi? Evet. Bu, lan bu eylem değil. Ne çekimli eylem olacak? Anlaşıldı mı? Kip olan tüm eylemler. Haber, dilek fark etmez. Hangisini arzu ediyorsan almak, tamam mı? Emir de dahil. Ne diyeceksin bunlara? Çekimli eylem diyeceksin. Hocam şey mi peki? Yani ee, üzerine peki bir de idiymiş ise gelse? Onu söyledim ya bebişim. Melih al tahtayı kuzucuğum. Şimdi onu söyledim ya size. Onun adı neydi? Onun adı da birleşik çekimli eylemdi. Birleşik çekimli eylemin diğer adı neydi? Birleşik zamanlı eylem. Ay kurban olduğum. Bakmam lazım. yirmi dört oldu. Tamam dur.
Birleşik çekimli eylem ya da birleşik zamanlı eylem. O nasıldı? Fiil, kip, arada yapım eki, olumsuzluk onlar olabilir. Tamam, onu artık söylemiyorum. Üstüne idi, imiş, ise. Dır olacak mı? Hayır. Dırla birleşik zamanlı fiil oluşmuyor. Sakın unutma. İdi, imiş, ise geldi. Bunun adı da birleşik çekimli eylem. Peki hocam. Yap şovunu hocam. En sevdiğim şey yüzmek. Yüzmek yüklem mi? Evet. Fiilden sonra mak mek eki gelmiş mi? Evet. Biz buna fiilden sonra gelen ma, me, ış, iş, mak, meke isim fiil demiyor muyduk? Diyorduk değil mi? Fiilimsi yani bu değil mi? Bir cümlenin yüklemi fiilimsi değil mi? Arkadaşlar fiilimsiler çekimli eylem olmaz. Çünkü fiilimsi ekleri fiili isme dönüşür, dönüştürür. Artık eylem özelliği kalmıyor ki. Anladınız mı? Fiilimsiler çekimli eylem değildir. Bir parça verdi. Bu parçada kaç tane çekimli eylem kullanılmıştır dediğinde sakın fiilimsi sayma. Fiilimsiler çekimli eylem değildir. Dararan dararan, dararan dararan, dararan dararan, dın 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 dın, dararan. Bitti. Canlarım, bitti. Bir sonraki videoda ses bilgisine başlıyorum. Çık, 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 çık. Anladınız siz olayı. Hadi görüşürüz.